Bir Kadının Gözünden On Erkek Parfümü.
Matiere Premiere Crystal Saffron Extract. Safran ve miskin neredeyse steril bir yorumlaması derken mür ile sıcak bir dokunuş kazanan bu çelişkili yapı içsel bir çatışmanın kokusal yansıması gibi. Hem uzak hem dokunaklı. Modern bir zırh gibi koruyucu, mesafeli ama çekici bir sıcaklık. Montale Intense Cafe. Gül ve kahve ikilisiyle tatlı, çarpıcı ve kalıcı bir gourmand. Ortamda kim böyle güzel kokuyor dedirten o parfüm. Maison Francis Kurkdjian Grand Soir. Amber, vanilya ve tonkanın kadifemsi dokusuyla zamanın içinden süzülen akışkan bir asalet. Özel akşamların en güzel dakikaları. Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge. Safran ve ambergris ile oluşturulmuş kristalize bir bulut. Havada asılı kalan bir imza. Birçok kişi için fazla tanıdık ama etkisi inkar edilemez. Byredo Bal d'Afrique. Limon ve vetiver ile büyüleyici aromatik bir ferahlık. Modern, enerjik, zahmetsiz. Serge Lutens Serge. Tütün, tütsü ve bal. Duygusal, sıcak, derin ve düşünceli bir karakter. Ruhla temas eden sanatsal bir parfüm. Juliette Aqua Sexuous. Narenciye ve deniz akorlarının ferahlığına eşlik eden turunçgil tatlılığı. Akdeniz'in derin nefesi. Seven Gates Clean Slate. Koku moleküllerinin tenle oyunu. Her seferinde farklı bir yön. Kokusuyla kafa karıştırmayı seven oyunbaz ruhlar için. Xerjoff More Than Words. Ud, çiçekler ve tatlı meyvelerle şiirsel bir derinlik. Birazdan sahneye çıkıyorum havası. Franck Muller Aeternitas. Vişne, deri ve vanilya tatlılığı. Güçlü, koyu ve incelikle işlenmiş rafine bir katman.